Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli bir video ile sizlerle beraberiz. Hazır okullar tatilken biz bu videolara birazcık ağırlık verelim dedik. Evet, ne yapacağız?
Bugün birbirimize makyaj yapacağız.
Birbirimize makyaj yapacakmışız. Bakalım beni nasıl bir duruma sokacak merak ediyorum.
Çok güzel oldu.
Şimdi kamerayı bize doğru çeviriyor ve makyaja başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bir makyaj videosuyla beraberiz. Bakalım Masal bana nasıl bir makyaj yapacak, ben çok merak ediyorum. Saçımızdakilere de şöyle bir bakın. Çok tatlılar.
Sen bana yapmayacak mısın?
Ne? Ben de ona yapacağım. Bakalım hangisi daha güzel çıkıyor.
İlk kim kime yapsın?
Önce sen bana yap.
Tamam.
Tamam, ben sana çok az sürerim çünkü. Ana yüreği çok fazla sürmez.
<laughs>
Evet, hadi başlayalım bakalım.
Ben çok abartı bir şey, saçma sapan bir şeyler yapmak istemiyorum.
Evet.
İlk başta fondötene gerek yok, kapatıcıyla başlayalım.
Kapatıcı sürecekmiş. Benim fondötene gerek yok çünkü cildim gayet böyle güzel ve pürüzsüz olduğu için.
Bu bitmek üzereymiş. Bunu kullanmayayım, yazık olur.
Evet, bakın.
Böyle bir şey gördüm.
Şu çok güzel bir şey arkadaşlar. Bir senedir kullanıyorum neredeyse. Hiç bitmedi.
Böyle bir şey. Bunu kullanacağım.
Instagram sayfamızı takip ederseniz bunların linklerine de kolayca ulaşabilirsiniz tabii ki.
Evet.
Evet.
Şimdi neremi kapatacağız?
Neremi kapatacak? Bakalım, bütün kusurlarımı kapat bakalım. Önce ne yapıyorsun söyle.
Önce buralarını bir sürüyorum bunu.
Evet.
Elimi sürdüm yanlışlıkla.
Bu arada Masal'ın LGS ile ilgili çok fazla soruyorsunuz. LGS nasıl gidiyor, nasıl gidiyor diye. Masal, sen yaparken onu söyle bakayım. LGS nasıl gidiyor? Zor mu?
Yani yeni nesil sorular zor.
Zor. Sorular zor. En çok
Yoksa konularda çok şey yok yani. Sıkıntı yok. Zor konu yok yani.
hangi derste daha çok zorlanıyorsun bakayım?
Birazcık benden yapsın. En zor ders ne biliyor musunuz? İnkılap.
İnkılap mı?
Çok zor. İlk başta aşırı kolay geliyordu. Sınavlarda hep inkılabı fırlıyordum. Sonra İnkılap bayağı zor sormaya başladı soruları.
Matematiğe ne diyorsun?
Matematik o da yani o da aslında konular kolay yani. Sadece soruları, yeni nesil soruları zor soruyorlar.
Evet. Gördüğünüz gibi LGS'ye hazırlanan varsa aranızda siz de konuyla ilgili düşüncelerinizi yazın. Ki Aralık ayında zaten sadeleşmeye gidilecekmiş. İnşallah bakalım sadeleşir belki.
Bu kapatıcı da iyiymiş ha.
Bakıyoruz kapatıcıya. Evet.
Tamam, dönebilirsin.
Güzelce ne kapanıyoruz.
İyice dön de bir ben de göreyim. Allah, elime fırladı.
<laughs>
<laughs>
Evet. Böyle fırçayı anneyi döver gibi kullanmayın. Bu bir kamu spotudur.
Bu arada ben yani kapatıcıyı fondöten olarak kullandım resmen, her yerine sürdüm yani.
Evet, her yerime sürdü. Ben de çok fazla makyaj sevmem arkadaşlar. O yüzden böyle alır alır kullanmam. Bana hediye geliyor biliyorsunuz Instagram'dan dolayı. Onları da bir ara Instagram'daki takipçilerime dağıtacağım.
Birazcık da
O yüzden takip edin beni Instagram'dan. Hediyelere siz de kapış kapış yapın. Hatta yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşına yakın böyle güzel çekiliş yapabilirim.
çekiliş.
Biz de sınıfta çekiliş yapmak istiyoruz.
Evet, yılbaşı çekilişi. Yılbaşı çekilişini de şimdi evde de yapalım. Kime kim çıkacak bakalım.
Geçen sene ben Öykü'yü almıştım.
Ne almıştın?
Lego almıştım.
O sana kim çıkmıştı?
Bilmiyorum kim bana aldı hediye. Hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamadım şu an. Evet.
Ben bir tek Öykü'yü aldığımı hatırlıyorum.
Evet arkadaşlar.
Bak alnını da dağıtıyorum, bitti.
Bildiğin kafama bir baskı yaptı ki size anlatamam şu an.
Bir şey çamur gibi değil mi fondöten yani? Nasıl sürüyorsunuz ki fondöteni yani?
Sürme işte. Sürme diye sana örnek gösteriyoruz. Sen büyüyünce sürme. Ben çok fazla sürmüyorum. Ben genelde BB kremi kullanıyorum. Benim kullandığım BB de o kadar çok pahalanmış ki alamadım. Almadım.
Şu değil mi? Bir dakika.
Yani onun üstüne bir BB tanımadığım için başka bir BB, evet.
Bulacağım. Bu değil mi? Bu mu?
Başka bir BB'yi yerine koyamıyorum.
Şöyle. İçine bakın bir.
Bakın yalayıp yutuyorum.
Yok. <laughs> Yok, boş.
<laughs> Sonuna kadar böyle tabağa sıyırırsınız ya, o şekilde sıyırıyorum ben. Ama işte bulamadığım için de yerine onun gibisi olmayacağını düşündüğüm için de almıyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi kapatıcı işlemimiz bitti.
Evet. Kapatıcı işlemimiz bitti. Gördüğünüz şu an yakından göstereyim. Yüzüm böyle ruh gibi. Ruh gibi oldu.
Hayır, bu arada güzel oldu. Güzel dağıttım yani.
Evet, güzel olmuşum. Dudaklarım yok.
Şimdi
Evet.
ilk sana soruyorum bak bunu. İlk göz makyajıyla mı başlayalım yoksa yanaklardan mı?
Göz makyajıyla başlanır ilk. İlk göz makyajı. Şu an göz makyajı nasıl olacak? En kritik bölüm. Evet.
Farımız burada.
Haftaya düğün var. Göz makyajım güzel olursa haftaya düğünde sana yaptırırım.
Bana yaptırırsın.
Evet.
Şimdi burada çok renkli, çok renkli bunlar.
Evet, bunları beğenmedim.
Belki şuradan
Bunları neden biz bu kadar renkli aldık yani? Bakar mısın şuna bak.
bilmiyorum, video için almışsınız. <laughs>
Sarıyı falan nerede kullanacağız mesela? Moru nerede kullanacağız? Çok iğrenç.
Evet, burada.
Bu arada Öykü de voleybolda arkadaşlar. Buradan Öykü izliyorsan sana söylüyorum. Masal dedi ki Öykü gelmeden hemen çekelim dedi.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Hemen dedi videoyu çekelim dedi. Hatta bana kahvaltı bile yaptırtmadı. Dedi ki Öykü gelmeden hadi hemen hemen çekeceğiz dedi. O yüzden sana sesleniyorum Öykücüğüm.
Ama o üzülmesin diye dedim yani.
Evet, evet, hep sen üzülme diye.
Bir şey diyeceğim, ben aslında böyle senin sevdiğin bir tonla yapmak istemiyorum ama şu an öyle bir şey yok. O yüzden şu iki rengi kullanmak istiyorum.
Evet. Neyi?
Şu iki rengi.
Kullan bakayım. Ben de koyu renkleri hiç sevmem ama şöyle koyuyorlar.
Göstereyim size de arkadaşlar. Şöyle, şöyle koyuyorlar ya. Hangi iki renk? Şu ve şu iki rengi kullanmayı deneyeceğim.
Geleceğin Damla Bilic'i oluyor Masal. Masal, büyüyünce YouTube'u devam ettirmeyi düşünüyor musun? Kendini çekerek devam ettirmeyi düşünüyor musun?
Olabilir.
Olabilir. Peki büyüyünce oyuncu olmak istiyor musun?
Orası net değil.
Orası net değilmiş arkadaşlar.
Bir gözlerini böyle
Oyunculuk yapmaktan hoşlandın mı peki bu film süresince?
Evet. Güzel bir şey yani.
Evet. Eğlenceliydi arkadaşlar. Çocuklarla çektikleri için bayağı bir eğlenceliydi. Yani sadece yetişkinlerle çekseler aynı eğlencede olur mu bilmiyoruz tabii ki. Ama ilerleyen zamanlarda size sürprizimiz olabilir. Bu kadar söylüyorum. Başka da bilgi vermiyorum. Zamanı gelince bilgiyi veririm.
Şimdi diğer renge geçiyorum. Hangi renk olsun? Bu olsun. Tamam ya, size gösterdiğimi yapayım. Hiç bozmayın.
Evet. Ben şimdi bu makyajla ne makyajı yapıyorsun? Bir makyajın adı olsun. Ne makyajı? İnsan kaçıran makyajı mı? Düğün makyajı mı?
İnan bilmiyorum.
Günlük makyaj mı? Bu
Yok, günlük olmaz da bu yani.
günlük olmaz. Evet. Ben de sabırsızlıkla sıramı bekliyorum arkadaşlar.
Aç bakayım gözünü.
Masada yapacağım makyaj inanılmaz olacak.
Aç bir.
Evet, gördüğünüz gibi 80 yaşındaki kadınlara döndürdü beni. Aa!
Anne!
İnsanlar makyaj yapınca gençleşiyor. Ben yaşlandım bu arada. Evet, neyse hadi devam et.
Ama istediğim renk yok ki.
Bana da sıra gelecek elbet. Allah'ım.
Şu rengi süreceğim. Aldık bu arada bu.
Evet. Bu arada arkadaşlar tatiliniz nasıl geçiyor? Onu da bir anlatın bana yorumlarda. Biz yorumları tek tek okuyoruz bu arada. Yetişebildiğimizde cevap da veriyorum. Yorumlarda şey yapın yani. Tatil nasıl geçiyor? Bir yorum yapın. Ayrıyeten Roblox'ta oynamıyorsunuz bu aralar. Roblox oynayalım mı onu da bilmiyorum. Yani siz ne istiyorsanız bir videolara söyleyin. Biz video fikri bulmakta çok zorlanıyoruz. Bu hafta bir alışveriş videosu çekeceğiz. Böyle kombin videoları. Onu koyarım.
Aa evet.
Böyle güzel güzel kombinler yapıp işte güzel bir AVM'ye gideceğiz. Nereye gideceğiz? İstinye Park'a gideceğiz. İstinye Park'a yakınsınız, bekleriz. Hangi gün oldu belli değil ama. Her gün bir kontrol edin orada mıyız diye. <laughs> Evet, ne oldu? <laughs> Evet. Ne kadar şeyimiz kaldı?
Daha var da senin hiç eyeliner'ın falan.
Makyajımız. Benim hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Makyaj yapan bir insan değilim ki ben. Dudaklarımın rengi gitmiş.
Neyse getir bakayım.
Dudak renklendirme yapayım ben en iyisi. Kirpik sür, kirpik yap, kirpik.
Gözünü o zaman. Kirpik sürün Allah aşkına.
5 kat böyle şey rimel sür.
Şimdi böyle iki tane maskaramız var. Maskara. Ben bugün bunu kullanmak istiyorum.
Onu 5 kat sür. Gözümü çıkarma ama. Allah.
Ya da bunu kullanmak istemiyorum.
Evet. Vazgeçti.
Vazgeçtim.
Bunu kullanmak istemedi.
Senin başka bir tane MAC'in vardı.
Evet o vardı ama artık yok.
En volümlüsünü kullan.
Çünkü siz sürekli makyaj malzemelerimi karıştırıyorsunuz. O yüzden de hiçbir şeyim kalmıyor. Aa, benim en sevdiğim küpelerim buradaymış.
Biraz bana döner misin?
Bunları arıyordum. Bakın. Bunlar böyle üçlü.
Evet. Şu an konuşmamam lazım arkadaşlar. Gözüme sokabilir fırçayı çünkü.
Millet şey yapıyor, akım oldu diye alt kirpiklerini kesiyor.
Alt kirpiğini mi kesiyor?
Evet.
Öyle akım mı olurmuş? Her gördüğünüzü yapmayın.
Hii, buldum.
Neyi buldun? Uy.
Dön ya.
Evet. Neyi buldun?
Seviyorum biraz. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Gözümü çıkaracak. Kesin gözümü çıkaracak. Arkadaşlar böyle bir makyaj gördünüz mü? Yani makyaj yapan kişi gördünüz mü? Şunu alayım net bir şekilde gözüksün de. Gözlerime bakın. Göz makyajımı beğendiniz mi? Kaç puan veriyorsunuz? Bir bakın bakayım. Göz makyajıma.
Anne.
Onunla eyeliner çekecek. Böyle bir şey gözükmemiş. Nasıl çekecek acaba? Aa.
Aa!
Heh.
Gidiyor bakayım diğer gözüne. Of, müthiş.
Gerçekten müthiş oldu arkadaşlar. Ben böyle güzel eyeliner çekimi görmedim. Güzeldim aslında makyaj yapınca.
Bak eyeliner olsa biliyor musunuz? Ben çok güzel çekerim biliyorsun anne yani.
Evet, şimdi ne kaldı?
Aa, nerede o?
Hadi sıra bana geçsin artık.
Tamam, çok az kaldı.
Evet.
Böyle bir bronzerımız var. Bronzer aslında bununla sürülmüyor diye biliyorum ama olsun.
Sanki şey yıkıyor. Halı.
Yani. Görmüyorum ki seni şu an.
Badana yapıyor. Boya badana.
Mis!
Mis gibi oldum. Çok güzel oldum. İnşallah kimsenin yanında böyle durmam.
Bir tane highlighter'ımız var böyle. Yine aynı fırçayı kullan.
Böyle bu aldığımızı kullanacağız.
Evet, allığı da kullanacağız.
Allığı da bu fırçayla kullanacağım.
Evet.
Hangisini kullanayım? En bu turuncu olanı kullanıyorum.
Evet, çok batırma.
<laughs>
Çok batırma derken bundan bahsetmiştim.
Ay ben bu kadar çıkacağını sanmamıştım ki ya. Yani bu da maşallah neymiş yani. No problem, no problem. Anne <laughs> düz durur musun? Bismillah. Bu ne ya?
Sildikten sonra suratımın halini göstereceğim size.
Ben doğal allık yaptım işte.
Sildikten
Tamam.
<laughs> ağzım böyle kaldı.
<laughs>
Bir daha makyaj videosu çekmiyoruz arkadaşlar. Çok güzeldi.
Bence gayet güzel oldu ve son şeyimiz kaldı arkadaşlar.
Evet.
Ruj olarak da bunu kullanmak istiyorum.
Şahtım şahbaz olacağım yani şunu da kullanınca.
Öyle de değil. Hayır efendim. Biraz gel dudaklarına. Yaşlısın ya, bölünüyor. Yap. Yap.
Çok güzel oldum. Bravo. Bayıldım kendime.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bir bak. Bir bakar mısın kendine? Yani birazcık şey <laughs> fazla gibi oldu. İdare eder. Ama kendime daha güzel yapıyorum değil mi yani?
Aha evet. Kendine daha güzel.
Neyse hadi bana yap. Peki, kapatıcı falan sür ama yani. Şimdi çocuksun diye ay sürmeyeceğim yapma. Sür. Fondötendir, monitör, istediğin her şeyi sürebilirsin.
Allah Allah. Her şeyi sürebilmişim arkadaşlar. Şimdi süreceğim.
Güzel yap bak.
Fırçam nerede? Burada. Şimdi bakın.
Sen de kullandığın kapatıcı orada herhalde.
Makyaj nasıl yapılıyor göstereceğim size. Şimdi yukarı bak kızım, yukarı.
Gözüm çıktı.
Bakayım, bana bak. Bana bak. Bana bak. Avanak. <laughs> Şu şekilde gözünü kapatıyoruz.
Bir de bana diyorsun yüzümü şey yaptın diye.
Bakın, bakın şöyle bak. Bakın ne kadar pürüzsüz bir şey oldu.
Wow.
Şimdi bunu bırakıyoruz. Şimdi sıra geliyor. Nereye gelsin? Fara gelsin. Far.
Burada.
Onları kullanmayacağım ben.
Maşallah. <laughs> Müthiş. Mükemmel.
Evet. Şimdi müthiş, müthiş makyajın sırrı geliyor. Kapat. Evet. Öbür gözünü dönelim. Evet. Bakın ne kadar zarif ve sade sürdüm.
Ben de öyle sürdüm bu arada. Zarif ve sade.
Zarif dediğine bakın arkadaşlar. <laughs> Hiç, hiç bu kadar zarif görmemiştik. Bu benim en sevdiğim. Bakın bunu Sephora'dan almıştım. Sephora şeyinden dermişim. 500 kişiden biri bendim. Bir çocuk olduğunu düşünerekten çok hafif bir makyaj uyguluyorum ben ona.
Hayır. Hayır.
Evet.
Hayır anne.
Gel bakalım.
Ben öyle ciddiye alamıyorum seni. Çok korkunç gözüküyorsun.
Şuraları çok kaçtı.
Ya.
<laughs> Allıkta sorun var birazcık. Evet, şimdi bir saniye ne kaldı?
Ne mi kaldı? Her şey kaldı.
Ne var?
Daha zaten far sürmemiş gibi duruyor. Neyse, bronzerlar, highlighterlar, rimel.
Hayır. Highlighter'ımızı sürüyoruz. Highlighter'ımızı. Öbür tarafımıza dönelim. Eliniz böyle olması lazım. Evet.
Okey.
Tamam. Şimdi rimel süreceğiz. Bunu sileceksin hemen. Bak parçalarım seni.
<laughs> Ya bacak bacak üstüne atamıyorum ha.
Sakın kımıldama.
Çok sürer.
Aç bakayım. Aç bakayım. Aç kapıyı. Bezirgen başı, bezirgen başı. Evet, başka? Şimdi de ruj sürüyoruz arkadaşlar.
Ay, onu mu süreceksin? Hani ten rengi o.
Evet, severim ben. Yok, sana böyle şeffaf
Şunlardan baksana işte. Hayır.
Evet.
Çok renksiz. Ay, ilk başta ruj sürülür, üstüne o sürülür zaten. Güzel seçim.
Evet. Şimdi üstüne de bunu sürüyoruz ve makyajımızı bitiriyoruz. Evet, göster bakalım. Hangimizin makyajı daha güzel oldu arkadaşlar? Yorumlara yazınız. Masal diyenler, Masal'ın yaptığı makyaj diyenler, Leyla abla senin yaptığın makyaj diyenler bir yorumlara yazsın bakalım. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Ben hemen yüzümü yıkamaya gidiyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Instagram hesabımızı da takip edin. Görüşürüz.